Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte bu küçük canavarın açılışını yapacağız. Küçük canavar dediğim HomePod mini. Bunun bir kutu açılışını yapacağız. Çektiğimi şöyle göstereyim. Çekelim yakından biraz. HomePod mini. Aynen. Kutusu da gayet şık ve üzerindeki şey görüntü çok güzel. Harika yani. Bunu hep beraber açalım. Açılacak yerini bulalım önce. Hı. Açma yeri olması lazım. Ha. Ha bu arada şöyle göstereyim. Fiyat üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani dört bin lira. En uygun fiyatı bu kadar yani. Başka daha uygunu yok. Şöyle açalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir harika. Oh, mis gibi kokuyor. Yeni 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 gibi kokuyor ya. Şöyle. Fena. Öncelikle işin dalgasını geçiyorum. Ciddi ciddi olarak e, artık devam ediyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kablo e, çıkmıyor. Kesinlikle bir kablosuz hoparlör olarak düşünmeyin. Öyle düşünürseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Bu HomePod adı üstünde, evde yani. Evde şöyle bir yerde duracak, fişe takılı. Sizden gelen komutları bekleyecek bu. Akıllı ev asistanı zaten adı üstünde. Şunu azıcık daha şöyle yapalım. Hı, tamam. Şimdi hep beraber bunu çalıştıracağız. Ee, şöyle gayet güzel görünüyor. Bu ne ya? Kapat şunu. Ha. Şimdi bir power bank alayım. Ona takalım. Heh, bulamadım. Nerede bu şey? Ha, burada. Tamam.
Evet, ışığı yandı. Şimdi telefonumuzu açalım. Şöyle. Telefonumuzu yaklaştıralım. Görüyor mu, görmüyor mu? E ne oldu? Ha, şimdi. Bir defa bastık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi HomePod mini. Ne yapacağız? Çerçeveyi HomePod'u ortalayın. Evet. Murat'ın odası. Kabul ediyorum. Evet, şimdi ayarlanıyor. Bakalım. Bir dakika, sonra şey yaparız. Video çekiyorum ya. Aynen. Ayarlanıyor. Ayarlanmaya devam ediyor. Biraz daha şunu kaldıralım öne. Heh, tamam. Deminden beri burada kaldı. Ama ayarlıyor yani yarım saattir. Ha, şimdi hazır, evet. HomePod hazır. Şimdi şöyle bir müzik çalalım bakalım. E böyle olmuyor mu ya? Hah, geldi.
Tabii, işte yalnızca senin için seçilmiş müzikler geliyor.
Evet. Sesi gayet yeterli yani. Bu boya göre gayet iyi.
Deniyordum da bir. Aha, tamam. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Daha sonra tekrardan test yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Tamamdır.